Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Oh my god! Woohoo! İşte bu çok güzel maçtı.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left
Lola oraya girdin ya. Lola hayatın hatasını yaptın, ben sana söyleyeyim. Lola hayatın hatasını yaptın. Rico varken duvarların oraya girilir mi? Neyse. Bu da ayrı bir manyak. Niye öyle yapıyor ki? Mayonez hariç ama. <laughs> Mayonez ve ketçap hariç. Çok kötü oynuyorlar be. Vallahi kuru dolma hiç yemedim hayatımda. Ay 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 ay. <clears throat> Oh my god. Ya girer gibi yaptım. Niye hemen üstüme atlıyorsun ki? İçeri mi gireceğim sanki? Abi ne basit oyundu bu be. 18 bedavadan. <laughs> Güzel bir betimleme. Betimleme çok iyi. O sırada gözlerim harika. Eyvah, Colt geldim. 500 kupalarda böyle mi oluyor her zaman? Oha. Ha, teşekkür ederim. Ya bal koymayı unuttum Nikto ya. Biraz daha tatlı olabilirdi. Şurada adam var mı acaba? FPS 60. Ya biri bir anda çıkarsa ne olacak? <clears throat> Kötü bir zamanlama oldu. Niye bu adamlar dümdüz yürüyor? O Rico'yu alamama ihtimalim yok benim. Rico diyorum ya, Crow'u. Biraz kasmasa çok daha iyi olurdu ama. Bu adamlar nerede? Şuradaki yükü bile bırakmışlar. Burada pusmaz herhalde. Akşam oldu. Sağda iki yük var. Abi içim gitti ona benim ya. Yalnız arkadaşlar içeride bul var.
Aa, geldi. Gel. Aa. <laughs> Ha, normal mi bu? Vallahi ne bileyim, bayağı kolay geçiyor maçlar. 2 tane maç oynadım. Kaç dakikada kaç kupa aldığıma bakın. 2 dakikada, daha doğrusu az önceki maçın başlangıcı da bir 4 dakika desem. 4 dakikada 36 kupa. Haha, eyvallah oyuncu. Ama bugün yürürken birçok şeyi düşündüm ya. Ya genelde çok fazla kendimi düşünmek için boş bırakmamaya çalışıyorum. O da yayınlardan bir tanesi. Şaka mı bu? Bir tane boncuk değecek ona. Ha? Oha, içeride ortalık karıştı. Bence bayağı güzel maçtı. Ve bitişi gerçekten güzeldi. Muhammed abi gerçekten güzel oynuyor. Ve hesabı ilk fullleyen oyuncu zannedersem o. Adamın 6000 tane mi ne kutusu vardı ya. Abi Spike çok tehlikeli karakter. Spike Bey ne yapıyorsunuz? Ama Spike'ın kaçarı yok. Spike öldü. Spike. Oh, güzeldi. Çok güzel ultiydi. Biraz da Doğu oynarız. FPS'e bakın 66. Oha. Sen bir öl çünkü seninle daha uğraşmayalım. Ölür mü? Ölmedi. Şanslı. Yalnız aksesuarı tutturursa bir şeyler olabilir diyeceğim de mümkün değil. <laughs> Yine kolay maç. 1232 Shelly solo gireyim mi diyor. Görkem odaya gel gir. 600 yaptık. Güzel maçlar oynadık. Fena değildi.
Hı. Hele bu harita inanılmaz. 56 FPS. Monitör 144'e kadar destekliyor. Aa, kötü oldu adama ya. Süper atarsa patlarız. Harita kötü. Harita kötü olmasa oynardık. Hadi bana öl. Adamsın sen. Sen de bana öl. Of. Tamam, oradan çıktın. Peşine düştüm senin şimdi. Sen benim kardeşimi nasıl öldürürsün? Of. Oy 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 oy. Ne ataktı o? En iyisi beklemek. Gelmez herhalde. Aa. Bak ne kadar güzel solo artı oynamak. Çift oynamayacağım ya. Harita kötü. Solo artı daha iyi. Sağa gideyim orada. Oba! Keşke duvardan sektiren yıldız gücüm olsa. Sonra da soldakini alacağım. Alamayacağım. Biraz ona vurayım. Oo, çok iyiydi. Yayın dışında oynadığımı gör. O zaman bilgisayarım kasmıyor. Bana ölür müsün Şeli abla? Hadi canım. Otoya ultiye elim gitti. Kusura bakmayın. Diğeri nerede peki? Oha! Yüke gitti bir de. Ters psikoloji yapmadı bana. Bekleyeyim bakayım ne olacak. Güzel maçtı. Gerçekten güzeldi. VPN kullanıyor mu? Yok canım, ne VPN'i? Videolara gir bak. Hepsi Türk. 50K modunu açtım şimdi. Tek yiyorum. Ucuz kurtuldum. Ama olsun. Fena değil. Oha, Shelly burada.
Perfect. Bu tam 50K maçıydı. 50K gibi oynadım. Çünkü gerçekten ciddiye alırsam oynarım. 700 yapayım bu ciddiyetle. Aleykümselam, hoş geldin. Aksesuar bassaydı çalının içinde böyle rüzgar gibi şeyler gelmiyor muydu karakterin üstüne? Ay. Ay. Aa, Tara geldi. Hı, iyi sıkıştırmadı benim. Yo yo, yapacağım ya. Öyle zor olmayacak. Sadece kötü denk geldi pozisyonlar. Tara koltuğu kestiyse Tara nerede olabilir? Kesin beni görüyordur şu an. En iyisi uzaklaşmak. Artı 4'ümüz var. Daha yüksek kupa alabiliriz. Belki adam bile kesebiliriz. Aa tamam, harika. Nerede öldü bunlar peki? Tamam, gördüm. Vursam şöyle. Şöyle vursam. Gerçekten çok iyi bir oyundu. Ve en sonunda ultiyi tutturmam ve atışlarını da tahmin etmem iyiydi. Tamam. Kullanıcıyı kanalda gizle butonu var. Çok seviyoruz o butonu. Boyuna boyuna şey yapıyoruz. Bedava artı 2. Yengeç. O Surge'muş bu. Surge, come bro. Oha, artı 4. Harika gidiyoruz ha. İlk defa birine döndüm bu kasma süresi boyunca. Oo, Tick boyu kesti. Vay canına. Tick Crow'u da kesti. İnanılmaz. Oo, güzel bir artı mı geliyor yoksa? Bak şimdi.
<laughs> Güzel. Artı 8, artı 10, artı 18. 731. Bak. Az önceki maç kırılma maçıydı. Ne dedim? İki tane güzel maç oynayalım. Bayağı toparlanırız diye. Güzel oldu. Evde olabildiğince bağır. 800 yap. Tamam.
My heart rages around like an ocean.
Bir şey değil mi? Sana kimse yardım edemez şu an.
Because there are so many things that I left
Sana kimse yardım edemez. Vallahi evet, 10 seviye olsa çünkü çok... Aha geliyor yine. Başımın belası geliyor. Uzaklaş buradan git. Git buradan. Hadi canım.
I can almost feel you walking in.
Allah seni ne yapsın. Baya ödümü kopardın. Bo varmış orada. Okey. Harika. Oh my god. Woohoo! İşte bu çok güzel maçtı. Çünkü o Shelly'yi almam bayağı iyiydi. Ama aksesuarla geriye dönüp ateş etmem biraz saçmaydı. Nasıl olduğunu anlamadım. Güzeldi ama bayağı hoşuma gitti.